Merhaba kıymetli öğrencilerim. Yeni bir dersle karşınızdayım. İkinci ünitemiz doğal sayılarla toplama işlemi. Evet, birinci konu toplama işleminde tahmin etme. Evet, iki öğrencimiz var. Onlar arasındaki konuşmayı hep beraber okuyalım veyahut da dinleyelim. Emre konuşuyor. Ezgi, annemle pazara gidince aklım çok karışıyor. Meyvelerin ve sebzelerin fiyatlarını onun kadar hızlı toplayamıyorum. Ezgi konuşuyor. Emre, fiyatları toplarken birler basamağındaki sayıyı en yakın onluğa yuvarlayabilirsin. Bunu birinci ünitede öğrenmiştik. Böylece fiyatların toplamını hızlı bir şekilde tahmin edebilirsin. Evet, tahmin ederken ne yapıyoruz kıymetli öğrencilerim? Yuvarlamadan yararlanıyoruz. Ya en yakın onluğa veya en yakın yüzlüğe yuvarlayarak. Tabii ki en net sonucu ya da en yakın sonucu bulabilmek için en yakın onluğa yuvarlamak daha güvenilir bir sonuç verir. Evet, devam ediyoruz. İki sayının toplamını tahmin ederken sayıları en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlayarak gerçek sonuca yakın bir tahminde bulunabilirsiniz. Ders kitabımızdan yararlanıyoruz. Evet, bilgi bulutundan bilgi alalım. En yakın onluğa yuvarlama. Birler basamağı 1, 2, 3, 4 olan sayılar bulundukları sayının onluğuna, 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar bir sonraki onluğa yuvarlanır. Evet, en yakın yüzlüğe yuvarlama yine bu sefer birler basamağı değil kıymetli öğrencilerim, onlar basamağındaki sayıya bakıyoruz. Onlar basamağındaki sayı 1, 2, 3, 4 olan sayılar bulundukları sayının yüzlüğüne, 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Evet, bu önemli bilgi. Bir örnekle devam ediyoruz. Eve gelen elektrik ve doğal gaz faturalarının tutarlarının toplamını tahmin edelim. Elektrik faturası 124 TL, doğal gaz faturası 367 TL'dir. Birinci yöntem kıymetli öğrencilerim, onluğa yuvarlayarak tahmin ediyoruz. 4, 5'ten küçük olduğu için içinde bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani 120 sayısı olarak ele alınır. 367 bir üst onluğa yani 370 sayısı olarak ele alınır. Bunu aklı zihnimizden yapıyoruz. İkinci yöntem nedir kıymetli öğrencilerim? En yakın yüzlüğe yuvarlamak. Evet, gördüğünüz gibi burada onluğa bakıyoruz. Onluktaki sayımız 5'ten küçük yani 2. O zaman içinde bulunduğu yüzlüğe yani 100'e yuvarlanır. 367 sayısında yine onluğa bakıyoruz. Evet, 5'ten büyük 5 ve yukarısı ise üst yüzlüğe yuvarlanıyordu. Yani 400'e yuvarlanır.
Yaklaşık olarak birinci yönteme göre 500 lira fatura gelmiş. İkinci yönteme göre daha doğrusu. Birinci yönteme göre de yaklaşık olarak faturamız 490 TL gelmiş. Yüzlüklerle yüzlükleri, onluklarla onlukları topladık zihnimizden kıymetli öğrencilerim. Evet, gördüğünüz gibi yapılmış burada. Peki fark ne? İşlemimizi tahmin olarak tahmini sonucumuz 490 demiştik. İşlemi 4, 7 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 2, 6 daha 8, 1 de elde 9. Evet, 1, 3 daha 4. Fark ne oldu kıymetli öğrencilerim? Gördüğünüz gibi sadece bir farkımız var. Yani onluğa yuvarlayınca daha kesin sonuç elde etmiş oluyoruz. Daha doğrusu kesin sonuca daha yakın sonuç elde etmiş oluyoruz. Evet, yüzlüğe yuvarladık. Birinci sayımız 100'e yuvarlandı. İkinci sayımız 400'e ve toplam 500 dedik. Ama sonucumuz 491. Gördüğünüz gibi arada 9 fark var ama burada sadece bir fark var. Evet, en yakın 10'la yuvarlamak daha net sonuç verir kıymetli öğrencilerim. Bilgi bulutumuzu okuyalım, zaten değindik. Onluğa yuvarlayarak, evet, onluğa yuvarlayarak yapılan tahmin sonuçları yüzlüğe yuvarlayarak yapılan tahmin sonuçlarından gerçeğe daha yakın veriler elde etmemizi sağlar kıymetli öğrencilerim. Evet, hep birlikte çalışalım. Birinci alıştırmamız, aşağıdaki toplama işlemlerinde en yakın onluğa yuvarlama yöntemini kullanarak toplamları tahmin ediniz. Sonuçlar arasında oluşan farkı bulunuz. Evet, ne istiyor bizden kıymetli öğrencilerim? En yakın onluğa. Evet, ne istendiğini bilmemiz lazım. En yakın onluğa yuvarlamamız isteniyor. En yakın onluk. Evet, 367 onluğa yuvarlama istendiği zaman birler basamağındaki sayıya bakarız. Evet, 7 olduğu için birler basamağındaki sayı üst onluğa yuvarlanır. Yani 370'e yuvarlanır. Tahmini sonucumuzu elde edeceğiz şimdi. Evet. 104 kıymetli öğrencilerim, 4 5'ten büyük olduğu için içinde bulunduğu onluk yani 100'e yuvarlanır. 100. Şimdi toplama işlemimizi yapalım ya da yan yana yapalım kıymetli öğrencilerim. Hemen yan yana toplamayı da kavramış olalım. Daha doğrusu unutmayalım. Evet. Toplayalım. 0 0 daha yine 0 kıymetli öğrencilerim. Evet. 7 0 daha yine 7 kıymetli öğrencilerim. Ve 3 1 daha, yani yüzleri topluyoruz. O da 4 eder. Sayımız 470. Bir de gerçek olan işlem sonucumuzu yapalım. 367 ile 104'ü toplayalım kıymetli öğrenciler. Evet. 7, 4 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Bunu unutmayacağız. Elde var 1. Birimizi buraya yazalım kafamız karışmasın diye. 6, 0 daha 6. 1 de elde alıyoruz, o 1'i siliyoruz. 7.
Evet. Yüzleri toplayalım. 3, 1 daha 4 kıymetli öğrencilerim. Sonuç 471. Evet. Sonuç farkı ne yapıyoruz? 471'den 470'i çıkarırsak kaç buluruz? Bunu zihinden de yaparız. Farkımız 1 kıymetli öğrencilerim. Gördüğünüz gibi en yakın 10'la yuvarlayınca en isabetli gerçek sonuca en yakın sonuca ulaşmış oluyoruz. Evet, diğer işlemimizi yapalım. 840'ı zaten içinde bulunduğu onluğa yuvarlanmış olur. Yani yine 840 olur. 305 sayısı 310'a yuvarlanır kıymetli öğrencilerim. Toplayalım. Evet, 0 0 da yine 0. 4 1 daha 5. Evet, 8 3 daha 11. 1150 etti kıymetli öğrencilerim. İşlemimizin sonucunu yapalım. 840 artı 305. Toplayalım. 5 0 5 daha yine 5. 4 0 daha yine 4. 8 3 daha 11. Ne oldu kıymetli öğrencilerim? Sonuç 1145. 5 farkımız oldu. Evet, sonuç farkımız 5 kıymetli öğrencilerim. Yani 1150'den 1145'i çıkardığımızda eşittir 5'tir sonucumuz. Ya da birlikte yapalım mı? Yapalım. Evet, farkımız 5. İşlemi uzatmamak adına, süremizi daha verimli kullanmak adına hızlandırıyorum. Evet, 4438 işlemini görüyorsunuz. En yakın onluğa yuvarladığımızda 8 birler basamağındaki 8 5'ten büyük olduğu için 4440'a yuvarlanır bu sayımız. Evet, 2671 1 5'ten küçük olduğu için içinde bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani 2670'e yuvarlanır. Toplayalım kıymetli öğrencilerim. 0 0 daha yine 0. Birlerle birleri, onlarla onları topluyoruz. 4 7 daha 11, 11'in 1 elde var. 1 4 6 daha 11 de elde 11, 11'in 1'i elde var. 1 yine kıymetli öğrencilerim. 4 2 daha 6, 1 de elde 7. 7160. Evet. Bu tahmindi gerçek sonuç 4438 artı 2671. Evet, toplayalım. 8 1 daha 9 kıymetli öğrencilerim. 3 7 daha 10, 10'un 0 elde var 1.
4, 6 da 10, 1 de elde 11, 11'in bir elde var 1. Evet, 4, 2 daha 6, 1 de elde 7 kıymetli öğrencilerim. Evet, işlem sonucumuz yani farkımız sadece 1 kıymetli öğrencilerim. En yakın onluğa yuvarlayınca en gerçekçi sonuca ulaşmış oluyoruz. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Çok vakit almamak adına önceden altta işlemleri yaptım ama birlikte okuyalım ve neden öyle yaptığımı sizlere açıklayayım kıymetli öğrencilerim. Evet, bir futbol maçında ilk yarıda 181, ikinci yarıda 269 pas verildiği kaydedilmiştir. Bu maçtaki toplam pas sayısını en yakın onluğa yuvarlama yöntemiyle tahmin ediniz. Verilen pasları toplayınız, tahmini sonuç ile karşılaştırınız. Evet, en yakın onluğa dediği için 181 sayısı 180'e yuvarlanır. 1 çünkü 5'ten daha küçük. İçinde bulunduğu onluğa yuvarladık 180. 269, evet, birler basamağındaki sayı 9 olduğu için 270'e yuvarladık. Şimdi hep birlikte bir toplayalım. Evet, tahmini sonucumuz kıymetli öğrencilerim. Evet, topluyoruz. 0 0 daha yine 0 kıymetli öğrencilerim. Evet, 8 7 daha tabii ki 8 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Evet, klavyede yine bir sıkıntı çıktı. Birlikte yapalım. Evet. Elde var 1 demiştik. Birimizi buraya yazalım. Kalsın kenarda. 1, 2 daha 3, 1 de elde 4 kıymetli öğrencilerim. Yani sonucumuz kaç oldu? 450. Evet. Burada tahmini olan sonucumuz. Evet. Gerçek sonuçla arasında herhangi bir fark yok kıymetli öğrencilerim. Birlikte yapalım. Evet, şimdi sayılarımız 181 ile 269'u toplayalım. 1, 9 daha kaç ediyordu kıymetli öğrencilerim? 10. 10'un 0'ı tabii ki elde var 1. Kenara birimizi yazalım. Evet, 8, 6 daha 14. 1 de elde 15. Gördüğünüz gibi evet 10, 15. Buradaki 1'i silelim. 1, 2 daha 3. 1 de elde 4 kıymetli öğrencilerim. Eklemiş olduk ve sonucumuz yine 450 oldu tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi en yakın onla yuvarlamak en isabetli sonucu elde etmemizi sağlıyor. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Anne fil 4240 kilogram, yavru fil 1815 kilogramdır. İki filin kütleleri toplamını en yakın yüzlüğe yuvarlama yöntemiyle tahmin ediniz. Fillerin kütlelerini toplayınız, tahmini sonuç ile karşılaştırınız. Evet, şimdi burada en yakın yüzlüğe dediği için evet 4240. Burada en yakın yüzlüğe dediğinden dolayı onluktaki sayıya bakıyoruz. 4. 5'ten küçük olduğu için içinde bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. Yani 200'e, yani 4200'e. Evet, 1815. Buradaki 1 5'ten küçük olduğu için içinde bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. Yani 1800'e yuvarlanır. Evet, şimdi hep beraber işlemlerimizi yapacağız kıymetli öğrencilerim. İşlemimize devam edelim. Evet, 0 ile 0'ı toplarsak kaç buluruz? Tabii ki yine 0'ı buluruz. Evet, 0 ile 0'ı toplarsak yine 0. 2, 8 daha 10. 10'un 0'ı elde var. 1 kıymetli öğrencilerim. 1'i yazıyorum kenara. 4, 1 daha 5, 1 de elde 6. 1'i tekrar siliyoruz kafamız karışmasın diye. Evet. Sonucumuz 6000, yani tahmini sonucumuz. Evet, iki tane filin, anne fil ile yavru filin kilolarının toplamı, yani kütlelerinin toplamı 6000 kilogram eder kıymetli öğrencilerim. Evet. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Evet, işlemlerimize devam edelim. Anne fil 4240 kilogramdı. Yavru fil 1815 kilogramdı. Toplayalım. Bakalım tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçmış kıymetli öğrencilerim. Evet, 0, 5 daha yine 5. Evet, topluyoruz. Onlar basamağındaki sayılar 4, 1 daha yine 5 kıymetli öğrencilerim. Evet, yüzler basamağına geldik. 2, 8 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. Yazıyoruz birimizi kenara, kafamız karışmasın. 4, 1 daha 5, 1 de elde 6. Evet kıymetli öğrencilerim, yazıyoruz. 6055 kilogram. Peki tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasında kaç kilogram çıktı? Tabii ki 55 kilogram. Evet, en yakın 10 ile yuvarlamış olsaydık sonuç daha yakın, gerçek sonuca daha yakın olurdu. Tahmini sonuç ile gerçek sonuç birbirine daha yakın olurdu.
Dördüncü sorumuz, aşağıdaki toplama işlemlerinde en yakın yüzlüğe yuvarlama yöntemi kullanarak toplamları tahmin ediniz. Sonuçlar arasında oluşan farkı bulunuz. Evet, ben önceden kopyaladım, yapıştırdım, daha fazla sonuç, daha fazla vakit kaybetmemek adına. Evet, işlem 2711 ile 1775 toplanacak. Kaça yuvarlanacak en yakın yüzlüğe? Evet, 2711 sayısı en yakın yüzlük 2700'dür kıymetli öğrencilerim. 1775 sayısının en yakın yüzlüğü 1800'dür kıymetli öğrencilerim. Evet, 1800'e yuvarladık ve şimdi işlemimizi yapıyoruz. Evet, 0 0 daha yine 0. Toplayalım. 0 0 daha yine 0. Evet kıymetli öğrencilerim. 7 8 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Evet, 2 1 daha 3 1 de elde 4. Sonuç 4500 kıymetli öğrencilerim. Tahmini sonuç. Evet, işlem sonucunu yapalım. Sayı 2711 ile 1775'ti, topluyoruz. 1 5 daha 6. 1 7 daha 8. 7 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 1 daha 3 1 de elde 4. Evet, gerçek sonucumuz 4486 kıymetli öğrencilerim. Evet, şimdi gerçek sonuç ile diğer sonuç arasındaki farkı. Evet, sonucumuz 4500'dü tahmini sonucumuz yazıyoruz. Gerçek sonucumuz 4486 idi. Şimdi farkı bulacağımız için evet buraya eksi işaretimizi koyuyoruz ve çıkarma işlemimize başlıyoruz. Sıfırdan 6 çıkmaz, komşuya gider bir onluk alırız. Komşuda da 0 var. Diğer komşuya gider bir onluk alırız. Bu komşudan onluk alınca burada kaldı 4 onluğumuz kıymetli öğrencilerim. Burası oldu 10. Bundan da bir onlu buraya devredince burası oldu 9. Burası şu an için 10. 10'dan 6 çıktı. 4 kalır kıymetli öğrencilerim. Evet. Klavyede biraz zorlanıyoruz. Evet. Burada 9'du. 9'dan 0'dı çünkü onlu devretmiştik. 9'dan 8 çıktı. Kaç kalır? Tabii ki 1 kalır. Evet, devam ediyoruz. Oradan bir onluk almıştık. 4 kaldı orada. 4'ten 4 çıktı. Ne kaldı kıymetli öğrencilerim? 0 kaldı. Evet, devam ediyoruz. 4'ten 4 çıkarsa yine 0 kalır tabii ki. Ve fark 14. Evet, en yakın yüzlüğe yuvarlamayla gerçek işlem arasında farkımız 14 oldu.
Diğer işlemleri de siz kendiniz yapabilirsiniz kıymetli öğrencilerim. Bir başka sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki eşyalar ve fiyatlarına bakarak aşağıda istenen eşyaların toplamlarını en yakın onluğa yuvarlayarak önce tahmin ediniz. Daha sonra işlem yaparak tahmin sonucuyla karşılaştırınız. Ben sadece bir örnek yapacağım size arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi bir çift spor ayakkabımız var ve burada da bir çantamız var. Evet, en yakın onluğa dediği için spor ayakkabı ayakkabımızın fiyatı 178. Onu kaça yuvarlarız? En yakın onluk 180'e yuvarlanması lazım. Evet, çantamızın fiyatı 76. 6 tabii ki 5'ten büyük olduğu için en yakın onluğu 80'dir kıymetli öğrencilerim. Evet, eşittir işaretimizi koyalım ve sonucumuzu, tahmini sonucumuzu buraya yazalım. Evet, yüzlük zaten yüzlük, 80 onlukları toplarsak sıfırlar zaten 0, 8 ile 8 16 ne der kıymetli öğrencilerim? 160, 100 de orada 260. Evet, birlikte toplayalım. 0, 0 daha yine 0 kıymetli öğrencilerim. Evet, 8 8 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 1 de 1, 1 de elde 2, yani 260 tahmini sonucumuz. Peki işlem sonucumuz ne olur? Evet, ayakkabı fiyatımız kaçtı kıymetli öğrencilerim? 178. Evet, artı işaretimizi koyalım. Peki çantamızın fiyatı ne kadardı? 76. Evet, eşittir. Sonucumuz ne olabilir? Bakalım, hep birlikte işlemimizi yapalım. Evet, 8, 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1 kıymetli öğrencilerim. Evet, 7, 7 daha 14. 1 de elde 15. 15'in 5'i elde var 1. Bir de yüzlüğümüzde bir sayımız var. Bir de elde 2, yani 254. Evet, aradaki fark kaç kıymetli öğrencilerim? Gördüğünüz gibi 6. Biz yine de işlem yaparak aradaki farkı bulalım. Evet. 260 sayısından, evet, birbirinin hizasına da getirebiliriz. 260 sayısından eksi kaç sayısını çıkaracağız? 254 sayısını, evet, eşittir. Sıfırdan 4 çıkmaz, komşuya gider, bir onluk alırız. Burada kaldı 5. 10'dan 4 çıktı. 6 kalır kıymetli öğrencilerim.
Evet, burada 5 kalmıştı. 5'ten 5 çıkarsa kaç kalır? Tabii ki 0. 2'den 2 çıkarsa yine 0 kalır kıymetli öğrencilerim. Evet, yani farkımız 6. Diğer işlemleri siz kendiniz de yapabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.